Kes çallar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz.
Numan!
Sağ solu kes sonra.
Benim canım çok sıkıldı.
Paranoyaları notlar. Tüm oyunları bunlar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes.
Kahpe seni.
Endişeye mal yok endişeye.
Sen önden git, bir uygulama olduğu zaman bizi ayıktır.
Sen rahat ol abi.
Sen de arkadan gel, aradık mı göm kendini.
Ne kaydetmiş bilmiyorum. Sen izle. Kayda değer bir şey varsa.
Görüntüleri yay.
Aynen öyle.
Bu ne lan?
Para.
E yavşak, ben de görüyorum para. Neyin parası?
Bizim amatör abi.
Amatör değil, cahil. Armatör, armatör. Yeter amına koyayım. Şeyi ben mi öğreteceğim oğlum sana?
Rahmetli babaları iyiydi. Hakkaniyetli, Allah korkusu olan bir adamdı. Birlikte uzun süre yol yürüdük. Ama babaları ölünce işin rengi değişmeye başladı. Uyuşturucu, insan ticareti, organ işlerine girdiklerini duyunca ben elimi ayağımı çektim bunlardan.
Hayırlı işler abi.
Sana da hayırlı işler küçük hanım.
Mendil lazım mı?
Lazım lazım, gel.
Abi mendil lazım mı?
Yakaladım seni. Yakaladım. Sensin, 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 sensin. Bu hiç iyi olmadı. Hepimizin kendine dikkat etmesi lazım.
O kendine dikkat etsin dayı.
Nasıl çıkacağız biz bu işin içinden? Nasıl çıkacağız?
Vallahi bu memleketi terk edecekler. Yoksa önümüze çıkanı öldürürüz.
Yardım edin, yardım edin!
At silahını! Dur lan, basarım kafana! Dur!